Ema Jewelry Top yirmiyi sunar.
Kral Pop on dört on dokuz altı on yedi numara. Kral Pop Radyo Top yirmi.
Kral Pop Radyo Top yirmi listesinden herkese merhaba. Türkiye'nin en çok dinlenen pop müzik radyosu Kral Pop Radyo'da yirmi en iyi şarkı geri sayımımız başladı ve haftanın yirmi numarasıyla açılışımızı yapıyoruz. Bu hafta yirmi numarada listemize yeni giriş Faruk Emre Senin Senin şarkısı var. Halil İbrahim Ceyhan sözleri yazdı. Müziği ve düzenlemeyi ise Tarık İster üstlendi. Faruk Emre Senin Senin Kral Pop Radyo Top yirmi listemize bu hafta yirmi numaradan yeni giriş yapıyor.
Rüzgarı fırtınası belli, sakin olmuyor afeti aşkın. Kırık dökük harabe bırakır insanı bu arbede bedeni aşkın. Yandı yandı tutuştu da o kalbi deli lale cesareti şaşkın. Kurudu o teni suya hasret çatlak, gel bir mal çiçek açsın. Yaklaş yanıma takılma gururuna, içimde bir dünya sana hazır ol da. Kaşına gözüne sesine sözüne talip, hadi bir cesaret hadi bir adımla. Hadi bir adımla. Senin senin al ne var ne yoksa al, kalbine de tamamla. İçin için yanıyor aşka halin, bırak da tadında bir yaşa. Senin senin al ne var ne yoksa al, kalbine de tamamla. İçin için yanıyor aşka halin, bırak da tadında bir yaşa.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide yirmi numara.
Kaidesi kuralı yok, başa sardı mı kor kafesindesin aşkın. Uçuk kaçık hayallere vurur insanı, günü gecesi yok anlamazsın. Yandı yandı tutuştu da o kalbi deli lale cesareti şaşkın. Kurudu o teni suya hasret çatlak, gel bir mal çiçek açsın. Yaklaş yanıma takılma gururuna, içimde bir dünya sana hazır ol da. Kaşına gözüne sesine sözüne talip, hadi bir cesaret hadi bir adımla. Hadi bir adımla. Senin senin al ne var ne yoksa al, kalbine de tamamla. İçin için yanıyor aşka halin, bırak da tadında bir yaşa. Senin senin al ne var ne yoksa al, kalbine de tamamla. İçin için yanıyor aşka halin, bırak da tadında bir yaşa.
Senin senin.
D M C etiketiyle yayımlanan Faruk Emre yorumu Senin Senin listemize bu hafta yirmi numaradan giriş yaptı, dinledik. Haftanın on dokuz numarasıyla devam edelim. otuz dört haftadır listemizde yer alan Mabel Matiz'in sözü ve müziğini hazırladığı Zeynep Bastık yorumu listemizde bu hafta on dokuz numaranın sahibi oluyor.